İşte süper bir aşk filmi. <laughs>
Kapı o televizyonu Dilara. Ben o filmi seyretmek istemiyorum.
Ay bu film değil ki ama elimle film çerçevesi yaptım. Onu izliyorum.
Hadi canım.
<laughs> Ay ciddiyim bak, yap şöyle. Ay, bedavadan sinema. <laughs>
Kızlar bıdı bıdı yapmayı bırakın. Benim çok güzel planlarım var.
Sonunda Selin'le Ozan'ı ayırabilecek miyiz Kıvılcım?
Evet, kim bir alkolikle beraber olmak ister ki? Aldınız mı kokuyu?
Ozan alkolik miymiş?
Evet.
Ay hiç de ağzı kokmuyordu. Ay belki de viski içiyordur. Vay uyanık.
Tamam Diloş, tamam. İşte bu içki şişesi sayesinde Ozan'la Selin'i sonsuza kadar ayırıyoruz hayatım, işte bunun sayesinde.
Süpersin.
Nasıl olacak o?
İçkisini ya çatacağım. Nasıl olacak salak? Dilara çalıştır saksıyı. Saksının büyüsün, kocaman ağaç olsun. Vallahi bu aptallıkla olmaz ama he.
İçkiyi senin çantasına koyacağız canım.
Ve sonra da Fitnat'ın odasına böyle ufak bir yolculuk yapacağız. Diloş'um sen burada bekle, biz geliyoruz, tamam mı?
Bye.
Yolculuk mu? Ha, ne yolculuğu ya? İyi de ben yanıma bir şey almadım ki. Ay beni de bekleyin.
Ay yani gerçekten artık içim şişti. Yani ne yaptıysam ne ettiysem bir türlü kurtulamadım şu cadılardan.
Ah ah şekerim. O duygunun nasıl bir şey olduğunu ben çok iyi biliyorum. Zira ben de o hala sarı yellozdan kurtulabilmiş değilim.
Ya yani şunları evden atmayı bir becerebilsem inan bana en pahalısından 5 tane istakoz kurban edeceğim.
Ama göndermezsin ki şekerim. Bu şekilde kurtulamazsın. Zira evin hangar gibi at koştur yani. Yani en azından minimum 50 ezik daha sığar o eve.
Evet haklısın ama ne yapayım?
Çık şöyle küçük bir eve. Bak bakalım barınabiliyorlar mı orada?
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ay, ay dayanamayacağım, gel buraya öpeceğim seni. Bu sefer sahiden öpeceğim. Gel gel yaklaş.
Hadi öp öp, senden kıymetli mi?
Ah canım, ah canım benim.
Ay, ay,
Ay, ay, harika bir fikir bu. Vallahi yani utanmasam şöyle beyninin içine girip öpeceğim ama.
<laughs> yok yok o kadar. Teferruata gerek yok canım arkadaşım.
Aman canım zaten tıp henüz o kadarına izin vermiyor. <laughs> Artık ben gideyim, kahvemi de bitiremedim ama. Ah.
Nereye nereye?
Evlatçıyım. Hadi hoşça kal.
İyi hadi görüşürüz, güle güle.
Hadi canım bay bay.
Oldu ya, bir kere teneffüse çıkmaz mı insan?
Ay beraberlerken belki başka bir yere ihtiyaç duymuyorlardır.
Dilara, senin bir hafta romantik cümle kurmanı yasaklıyorum canım.
Ay tuvaletlerine mi gelmiyor bunların ya? Bütün gün tıkınlı bir de.
Buna ne diyeceksin Dilara? Beraberken yapmaya ihtiyaç duymuyorlar mı diyeceksin?
Ha ne diyeceksin?
Ay çok kötüsün Kıvılcım.
Sağ ol sen de.
Sonunda kalkıyorlar.
Kalk kalk kalk, iş başına kalk. Aç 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 aç. Bakalım Fitnat Selin'in alkolik olduğunu duyunca ne yapacak? Yok ya, bu çok klasik oldu, olmadı. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Ya bu da olmadı ya. Fitnat'a ufak bir ziyaret yapmaya gidelim kızlar. He? Bak bu çok iyi oldu. Hadi kalkın gidelim.
Ay bir dakika.
Evet geç bile kaldım.
Selin alkolik miymiş?
Of Dilara yürü, yürü canım.
Of Dilara ya.
<laughs> İnternete koyarım. Güzel çıktım. Bakayım. Evet gayet güzel.
Gir. Ay canlarım. İrem sucum, Dilara'cığım, Kıvılcımcığım. Sizin için ne yapabilirim meleklerim?
Hiç uzatmadan konuya giriyorum hocam. Yaklaş, yaklaş. Selin'in çantasında içki şişesi var.
Ne? Aa, olamaz böyle bir şey. Nasıl olabilir böyle bir şey? İnanamıyorum. Aa, bizim okulumuzda rezalete bak. Aa, ben nasıl bakarım sosyetedeki istakozcu arkadaşlarımın yüzüne? Yellow dergisinde bu hafta röportajım vardı.
Vallahi öyle olmuş hocam. Biz kendi gözlerimizle gördük yani.
Hem derslerde böyle ara ara çıkarıp içiyordu. Değil mi? Ah tanrım, rezalete bak benim okulumda. Gençler okulu mu burası? Ben yapacağımı bilirim onlara. Ah, bakın şimdi kızlar, siz hiçbir şey çaktırmayın, tamam mı? Ben sınıfınızı böyle ani ve küçük bir baskınla arama yapacağım. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam hocam. Allah'ım süper olacak. Ozan'ın karşısında da salak durumuna düşecek. Her yerden kötülük fışkırıyor.
Hadi gidin kızlar, hadi bakalım.
Tamam.
Sen niye gitmiyorsun yavrum, kaldın kakalak gibi?
Ha, ben de gideyim o zaman.
Evet, sen de git o zaman. <laughs> Allah'ım okulun salağı. Babanın parası olmayaydı bir tane ağzının üstüne.